Taşa vurur kendini kadın. İster topuğu ol kilit taşlarına çarparak çekip giden ayakların, ister kayası ol sana doğru çağlayan coşkun suların. Sana bırakır tüm seçenekleri kadın. Vals de yapar, alıp birasını tek başına belediye bankından denizin ışıltısına da dalar, geçirip önlüğünü boynuna pilav üstü etli kuru da yapar. Senden daha az sınırsız değildir kadın. Öyle çiçek böcek de değildir. Seyahat çantası olmadığına göre kimsenin kimseye emaneti de değildir. İnsandır kadın. Bilirsen yarenliğini, yoldaştır kadın. Verebilirsen derdini, sırdaştır kadın. Dayayabilirsen başını boynuna, en güzel yerinde durmuş zamandır kadın. O bir aydır, sen kara gece, gel dersin. Can senindir ama ona al dersin. Şerbet diye zehir de verse bal dersin. Takılırsın Turgut Özakman'ın tellerine, ben bozkırım sen yağmursun gel hadi dersin. Yeşertir, filizlenmek isteyen kuru dala candır kadın. Ömründe bir kez olsun bir kadın tarafından sevilmemiş, gözlerinin dibine, en dibine aşkla bakılmamış adama yüktür kadın. Traktör lastiğinin sübap kapağı kadar hayata, insanlığa faydası olmayan kazmaya saptır kadın. Kadın Zübeyde Hanım'dır. Bir evlat doğurur, alır kadını süründüğü yerden omuzlar üstüne çıkartır. Hazır lafı açılmışken İstanbul Sözleşmesi yaşatır.